Herkese merhabalar. Eti her paylaştığımda tarifi isteyenler için kağıt ve kalemlerinizi alın, güzel tarifimi not edin. İlk önce baharatlarımızı döküyoruz. Pul biber, karabiber, kekik, kırmızı biber, krema ve mayonez. İsteğe bağlı soğan, patates ve biber eklenebilir. Eğer zamanınız varsa bir gece öncesinden yapıp bekletseniz daha lezzetli olur. Yine zamanınız varsa kısık ateşte En az dört saatte pişirilmesi gerekiyor. Keyfi olarak yapıldığı için kesinlikle bu şekil pişirilmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu kadar lezzetli olmayacaktır.
Çekiyorum. Çekiyorum. Ya Allah bismillah. En of çok sıcak.
Şimdiden yapıp deneyecek herkese afiyet bal şeker olsun.
Uhu. Kim buradan da?
Bana su ver bir de ya.
Hı hı.